1992 yılında Pepsi, Filipinler'de bir yarışma düzenledi ve bu yarışma 5 kişinin ölümüne neden oldu. Yarışmanın adı NumberFever idi ve fikir oldukça basitti. Her akşam haberler kazanan numarayı açıklıyor ve eğer o numaraya sahip bir Pepsi şişe kapağınız varsa 1 milyon pesos kazanıyordunuz. 1992'de 1 milyon pesos, sıradan bir Filipinli için hayatı değiştirecek bir miktar idi. Bu yarışma çok popüler oldu. Aileler Pepsi şişe kapaklarını evlerinde stokluyor. Birçok kişi çöp konteynerlerini karıştırarak kazanan kapaklar bulmaya çalışıyordu. Pepsi'ye göre ülkenin nüfusunun yarısı yarışmaya aktif olarak katılıyordu ve bu popülerlik nedeniyle Pepsi, NumberFever, ekstra 5 hafta daha uzatmaya karar verdi. İşte işler burada kötüye gitti. Yarışma boyunca Pepsi kazananların sayısını tamamen kontrol ediyordu. İki kazanan kapağı şişeleme tesislerine yerleştirmek için bir bilgisayar programına güveniyorlardı. İki kazanan kapağın olması sadece iki kazananın olabileceği ve Pepsi'nin bütçesinde kalabileceği anlamına geliyordu. Ancak bir şeyler ters gitti. Yarışmayı uzattıktan sonra bilgisayar programı arızalandı ve 1992'nin 25 Mayıs'ında saat 6'da Channel 2 Evening haberleri kazanan numarayı 349 olarak açıkladığında yalnızca iki kazanan olması gerektiği halde yüz binlerce Filipinli kutlamaya başladı. Çünkü 349 zaten kazanmayan bir numara olarak belirlenmişti ve bu nedenle şişeleme tesisleri bu numarayı istedikleri kadar basmaktan serbestti. Bu, Filipinler'de 600 binden fazla 349 kapak dolaştığı anlamına geliyordu. 349 o kadar yaygın bir kapaktı ki birçok insanın birden fazlası vardı. O gece sokaklar kutlamalarla dolup taştı. Herkes zengin olmuş gibi hissediyordu ve sonunda parayla ilgili endişelenmeyi bırakabilirdi. Yüzlerce kişi Pepsi fabrikasına kazanan kapaklarıyla koştu. Ancak fabrika kısa sürede kapatıldı ve polis tarafından korundu. Şirket hızla hatasını fark etti. Pepsi yöneticileri gece yarısı bir toplantı düzenleyerek bir çözüm bulmaya çalıştı. Her kazanan kapağı onurlandırmak şirkete onlarca milyar dolara mal olacaktı. Bu yüzden suçu bilgisayara attılar ve her kazanan kapağa 500 pesos teklif ettiler. Ancak 500 pesos yaklaşık 18 dolardı ve bu orijinal ödülün %0,05'i kadar bir miktardı. Bazıları bu teklifi kabul etti ancak çoğu reddetti ve daha da sinirlendi. Onlar için önemli olan bilgisayar hatası değildi. Pepsi birkaç milyar dolarlık bir şirketti ve onlara göre tam ödül miktarını onurlandırmak zorundaydı.
Pepsi pes etmedi ve şiddetli protesto ve ayaklanmalara yol açtı. Sonuçta 5 kişi öldü ve onlarca kişi yaralandı. 3-4-9 kazananları Pepsi fabrikalarına saldırdı. Kazanan kapakları pencerelere Molotov kokteylleri attı ve Pepsi kamyonlarını bombaladı. Öfke dolu kalabalık, Pepsi'ye karşı savaşmak için daha organize bir yaklaşım benimsedi. Koalisyon349, şirkete karşı yasal işlem başlatan kazanan bir grup oldu. Onları 400 milyon dolardan fazla dava etmek için yerel bir vaizi lider olarak seçtiler. DelFiero adlı bu vaiz, Pepsi'yi dava etmek için 803 4 9 kazananını topladı. Kaos 1993'e kadar devam etti. Bu noktada hikayenin yeni bir dönemi başladı. Eski gazete başlıkları Pepsi'nin kendi kamyonlarını patlatmakla suçlandığını öne sürdü. Bu başlıklar bir polis memurunun ifadesine dayanıyordu. İddiaya göre Pepsi, 3-4-9 koalisyonunu terörist olarak boyamak ve mahkemede pozisyonlarını zayıflatmak için kendi gruplarına sızdırmak ve ayaklanmalara neden olmak için paralı askerler kiraladı. Daha fazla tanıklık, Pepsi'nin kendilerine sorun çıkarmaları ve kaos yaratmaları için onlara para ödediğini iddia eden insanlardan geldi. Bir Pepsi avukatı hızla suçlamaları reddetti ve bu neredeyse konunun sonu oldu. 1993'te mahkeme nihayet 9 Pepsi yöneticisi için bir tutuklama emri çıkardı. Bu Coalition 3-4-9 için büyük bir zaferdi. Ancak ne yazık ki bu zaferlerinden biriydi. Takip eden aylarda neredeyse tüm sivil davalar ve ceza şikayetleri mahkeme tarafından reddedildi ve 2006'da mahkeme resmi olarak tüm kalan davaları kapattı. Pepsi'nin NumberFever felaketinde ihmali olmadığı sonucuna vardılar. Her şey bittiğinde Pepsi sadece 150 bin pesosluk küçük bir ceza ödemek zorunda kaldı. Number Fever'ı yaşamış birçok Filipinli hala bu olaydan travma geçiriyor. Hatta belirli gruplarda Pepsi kelimesini anmak hoş karşılanmıyor. Pepsi, NumberFever felaketi hakkında görüşülmek üzere sorulduğunda şu açıklamayı yaptı. Bu olaylar neredeyse 30 yıl önce gerçekleşti ve bu programla ilgili bilgi sahibi olan yöneticiler artık PepsiCo'da değil. Hatamızın Filipin halkına neden olduğu acı ve ızdıraba derin bir şekilde üzgünüz.